Yam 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 yam. Yam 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 yam. Tamam, yeni işe başlayalım. Yam yam yam. O ne kadar çok uyudum. Aman Allah'ım, çok fazla uyudum. Yeni işime geç kalmak istemiyorum bugün. Artık evimin faturasını ve kiralarını ödeyemez duruma geldim. İnşallah sular kesilmemiştir. Oh, çok şükür akıyor. Demek ki bugün güzel geçecek ya. Demek ki bugün gerçekten güzel olacak. Bir de duş alalım. Oh, ellerim mis gibi oldu. Bir de duşumuzu alalım. Acaba yeni patron nasıl birisi merak ediyorum.
Ay su çok sıcak aktı. Gözüm yandı, gözüm yandı, gözüm yandı.
Allah, televizyon açık unutmuşum. Aman Allah, böyle bir hata nasıl yaparım? Demek ki bugün sadece televizyon için çalışacağım. Dişlerimi fırçalayayım. Bembeyaz yaptım he. Son macunumuzu da harcadık. Son yemeğimi yiyorum. Artık her şeyin sonunu tüketiyoruz. Bugünkü iş güzel geçmezse artık yerleri kemirmeye başlarım diye düşünüyorum herhalde. Tamam, gitme zamanı. Akşam oldu. Patron beni akşam çağırmıştı çünkü. <laughs> Fakirlik çok kötü. Araba da yok, yürüye yürüye gideceğim. Yolda bir tane araba. Araba. Abi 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 arabanın içi boşmuş. Acaba yandaki komşuya söylesem bana yardım ederler mi? Bu fakirliğim ne olacak? Belki yardım eder. Belki yardım eder. Ne kadar da mutlu bir aile. Ne kadar da mutlu bir yuva. Merhaba.
Ahmet abi, merhaba Ahmet abi. Araba ihtiyacım var abi, işe gideceğim. Araba falan yok, yürüyemek istemiyorum. Ama neden araba ihtiyacım var diyor.
Abi çünkü işe gideceğim. Because I'm going to the job. Okay. Araba, but I'm poor man. Fakirim abi. Abi fakirim abi. Bekle. Allah, Ahmet abi arabayı verdi. Ahmet abi Allah razı olsun abi. Bu kıyağını unutmayacağım. Bu kıyağını unutmayacağım. İşe geç kaldım zaten. Sağ ol. Oo, Ahmet abi senin araba da yakıyor yalnız. Ahmet abinin arabanı inşallah kırmadan, kaza yapmadan götürelim. Burada bir yerdeydi patron. Dedi ki pembemsi bir şey dedi. Oraya geleceksin dedi. Biraz da geç kaldım zaten. Stylus Hair Studio burası. Allah'ım, yerde çöp var ya. Ya kesin gelecek diyecek ki bu çöpleri buradan topla. Ben çöpçü değilim ama ben kuaförcüyüm. Arkadaşlar bugün kuaförcü oldum. Müşteriler kapıya sıra olmuş. Neyse ki patron gelmemiş. Kıyafetime giyineyim, başlayayım hemen. Oo, kıyafete bak. Allah, patron geliyor. Patron zengin. Üstü açık arabası var. Bunlar da hep zenginler ya. Arabaya bak. Oho.
Patronum, patronum, patronum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam patronum, patronların kralı, patronların en yakışıklısı.
Yüzünü böyle görmek istemiyorum. Kaldır bakayım yüzünü, mutlu ol. Hemen efendim.
Hemen mutlu oluyorum. Benim içimde herkes mutlu olmalı. Tamam efendim. Buraları nasıl süpürmezsin? Ben de dedim ki ben de tam oraları süpürecektim. Tamam, geç içerideki müşterilerin içine başla. Patron, patron sen yürüme ya. Patron sen yürüme. Ne diyorsun, neden? Sen yürüme dur ya. Sen sırtımda gel patron. Ya kardeşim sen çılgın mısın? Patron yürümek yok burada. Yardımcınım ben sonuna kadar. Sen nasıl bir adamsın? Çılgın bir adam benziyorsun. Başlıyorum ben patron. Ablacığım sen bu modeli istiyorsun. Sana bu modelin kralını yapacağım. Ben kuaförlük okudum yirmi yıl. Gitti ablacığım, beğendin umarım. Sen beyaz saçlı pembeli bir şeyler istiyorsun. Abla sen o yakışmaz. Sana böyle, tamam mı, pembeli mükemmel bir saç yapalım. Harika bir saçtı ama beğenmedin. Sen kendin karar verirsin ablacığım. Sana muhteşem gidecek olan bu. Bak yeşil, yeşil. Yeşil maydanoz gibi oldun. Bak maydanoz beğenmedin gittin. Ablacığım sen ne istiyorsun? Yeşilimsi bir şey. Sana o gitmez. Sana o gitmez. Sana muhteşem bir saç yapacağım. Sen ne yapıyorsun bakayım? Abla pembe. Ya kardeşim sen beni batıracak mısın kardeşim? Az önce kadın geldi, erkek saçı yapıp göndermişsin. Patron bak bunu istiyor patron. Bu bunun tipine gitmez ki. Bunun tipine bu gider patron. Beyazımsı bir şey istiyorsan al kafan bembeyaz olsun o zaman. Kovuldun, sana söylüyorum, kovuldun kardeşim. Kardeşim batırdın beni, batırdın. Ama patron. Uzaklaş buradan. Ama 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 patron bu benim tek işimde. Kovuldun, hadi bay bay. Ama kardeşim beni batıracak mısın sen ya? Bay bay patron.
Şuradan paranı çek. Tamam. Ben de gider markette çalışırım. Zaten bugün bana marketten de teklif gelmişti. Süpermarkette de çalışmak şeyim var, imkanım var. Kasiyer olacağım ben. Hoş geldiniz. Oo merhaba. Üzüm. Üzüm.
Ablacım ben geçiyorum. Geçiyoruz. Oo, cipsi severim Lay's. Oo, güzel cipsi abla, tercih güzel. Tercih güzel. Teşekkürler ederim, rica ederim. Hey. Kardeşim sen burada işe mi girdin? Evet ben burada işe girdim. Ben de bir şeyler aldım, şimdi doğru düzgün geçebileceğim merak ediyorum. Tabii ki de. Siz ne sandınız, benim gözleri kapalı bu işi yaparım. Ablacım hey tamam, sizin e, hepsini koydum kutuya ablacım. Vay güzel çalışıyorsun ha. Benim işe tekrar dönmek ister misin? Hayır istemiyorum. Kuaförcülük. Yani ben kuaförcülüğe fazla geliyorum. Çok bilgili olduğumdan müşteriler benim bilgimi kaldıramıyor. Öyle mi diyorsun? Bak sana teklifim yirmi bin doları çıkarayım istersen. Hayır ben burada... Gene yanlış yaptın. Allah seni ne yapmasın ya çılgın adam. Kendi evime alışveriş yapayım. Lay's'te bir tane muz aldım. Param ancak buna yetiyor çünkü.
Bir tane Lay's yerim, bir tane muz yerim. Öyle devam ederiz artık. Yapacak bir şey yok. Evime doğru yol alma vakti. Gecenin karanlığı, uzun yollar, yollara düşüyorum. Arabanın üstüne mi binsem ne yapsam? Aa, ayağım gitti. Ayağım gitti. Abi ne yapıyorsun? Kardeş ayağını kırdım kardeş. Ayağımı kırdın, bilerek mi yaptın? Kardeş nasıl bilerek yapayım? Kardeş seni görmedim, çarptım, kusura bakma. Kardeş seni evime götüreyim bakayım istiyorsan. Aa, sırtını aldın beni. Kardeş ne yapalım, yürüyemiyorsun. Kardeş seni hastaneye götüreyim. Tamam, beni hastaneye götürün efendim. Hastanede baktılar, bir şey yok. Aa, burası sizin eviniz mi? Evet, bugün misafirim ol bari. Özür dilerim, ayıp ettim sana bugün. Vay, eviniz yakıyor beyefendi. Kapıyı niye kapattık? Kapı kapalı kalsın. Neden? Öyle işte kardeşim. Vay, garajdan evinize geçiş yeri var. Aman Allah'ım, eviniz çok güzel ve çok tatlı. Vay, yeşil bir araba var burada. Vum vum vrum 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 vrum. Vay, şömine, marshmallow yapabiliyoruz. Evet kardeş. Evin tadını çıkar. Yabancı yabancı gibi davranma. Teşekkür ederim. Vay, abi koltuğa uzandı. Hayat size güzel be. Bisküvili pasta yaptım kendime. Ya karnım doydu he. Sabahtan beri bir şey yemiyorum. Ay ay havuza düştüm. Vay, camdan havuza attın ya. Vay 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 vay, abi havuz bile yapmış. Vay, su da güzel he. Kardeş ne yapıyorsun kardeş? Burası kurbağaların yeri. Allah seni ne yapmasın çılgın adam. Çık buradan. Burası evin havuzu sandım abi. Kardeşim sen çılgın mısın? Ben nerede yatacağım abi? Yatacak yeri göster bana, yarın gideyim. Yarın kuaförde işe başlarsın olmazsa. Bak bu evde çok fazla gezinme, tamam mı? Yatağına düzgünce yat, yaramazlık yapma. Oba! Pizza, pizza partisi verilmiş. Ben siz pizza partisi vermişsin. Pizza partisi vermişsin.
Kardeşim sen nasıl aç bir adamsın? kırk gündür yemek yemiyorum abi. Bundan istiyorum, bundan. Bundan yapalım, bundan. Tamam bunu ye sonra git yatağına yat. Tamam abi. Tamam abi. Abi sandviçler gelsin artık abi, bir saat oldu.
Haydi abi. Tamam hazır. Allah razı olsun abi. Alayım sandviçleri. Hop yedim. Neden böyle bir şey yaptın? Sen kötü bir adamsın. Sosisliği kendim için yaptım. Kendi kendime yapsaydın. Kötü bir adamsın. Ellerimi yıkıyorum ve nerede yatacağımı göster bana, yatayım. Suyu da buz gibi akıyor bunun. Evde bir acayip he. Vay, burada değişik şeyler falan var. Vay. Abi televizyon açık kalmış. Aman kapat, bana var ya bir fatura geldi batarsın bak sana söyleyeyim. Bana geldi o faturanın aynısından. Benim yatak odası burası. Güzelmiş. Balkonu da var. Vay, balkonun falan ne güzel ha. Aha dışarıda yağmur yağıyor. Ama çok soğuk. Benim evim şimdi kesin buz gibidir. Burada kalmak iyi oldu. Burada yat. Abi niye bağırıyorsun ya?
Piş. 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 Ah. Bir sesler mi geliyor? Hı, etrafta ses mi var? Evin içinden ses mi geldi ya? Allah, evin içinden ses geldi ha. Ne oluyor abi? Arkadaşlar evin içinden ses geldi. Allah, tırsıyorum ha, bir yerlerden ses geliyor. Aşağı inip bakalım bu adam nerede yatıyor, nerede ne yapıyor anlamadım. Merdivenden aşağıda. Adam aşağıda. Nerede bu? Aşağı kata indi. Vay, ben burayı görmedim. Yerin altında bir yerde. Oh, orada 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 orada.
Adam yerin altına yer yapmış kendine, zengine bak. Allah, gördün mü beni? Ne yapıyor bu? Geliyor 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 geliyor. Yürü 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 yat. Yat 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 yat.
Uyuyor mu bu? Neyse tam bu değilmiş. Adam peşimden geldi sandım ha. Ne çeviriyor abi? Aşağıda gizli gizli yerler var arkadaşlar. Abi aşağıda bir şeyler var abi. İniyorum abi. Aha, orada orada ayağını gördüm. Oho, kapı açıldı. Oo. Nereye gidiyor bu? Oo. <gasps> Aha, gizli bir bölme yap. Üf, adamın mekana bakın. Allah. Adamına bak, bilgisayar sistem düş. Beni görmedi değil mi? Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Adama bakın, aşağı kadar eğlence bölmesi yapmış. Vay, rahatmış he. Abi de keyfini çıkarıyor hayatın ya. Adam buraya havuz koymuş, deniz yatağı atmış. Çılgın ya, çılgın ya. Vay, ışıklı. Geçenlerde bunu almak istiyordum. Çok pahalı bu. En zenginlerde var. Vay, adam evine oyuncak koymuş. Şuradan devam edelim bakalım. Kapıyı kapattım. Ne var ki burada acaba? Arkadaşlar kapıyı açıyor muyuz? Abi diyeyim ki yakaladım. üç, iki, bir. Evet.
Abi yakaladım seni. Abi. Patron abi. Patron abi neredesin sen? Oğlum nereye kayboldu abi? Abi buradaydın.
Kapıyı bir kapatalım bakalım. Ne, nereye gittin? Abi adam az önce buradaydı. Bilgisayarda ne açtı bu? Aç bakayım bilgisayarı. Aç bakayım play. Haberleri oku. Haberleri oku da hiçbir şey yok. Bakayım başka hangi siteye girmiş.
Ha, Nine Cat gibi şunu açmış. Dur bakayım, Bright Book diyor. Ben Legend Pro Panda. Aha. Bu evin sahibiyim. Ne yazıyor bu? Eğer bu bilgisayara oturduysan benim gizli bölmemi bulmaya çok fazla yakınlaşmışsındır. Bu odada gizemli bir bölge bulunmaktadır ve orayı ipuçlarını çözebilen en akıllı ve zeki bir insan sadece bulabilir. Sen öyle misin? Eğer öyleysen hadi beni bul. Ne bu abi? Abi ne bu? Kitap okuyup yere mi ışınlanıyoruz? Kitapların içine mi ışınlanıyorum? Yok. Ne? Koltuk, dumbbell, ağırlık. Nereye gitti bu adam buradan? Arkadaşlar. Burada bir yer var. Open. Taş çıktı. Taş çıktı. Perde gibi bir şey koymuş. Oo, burada gökyüzü resmi koymuş. Uyanık. Biz yerin altındayken böyle bir resim olamaz. Burası resim koymuş. Ne var? Allah! Çok bağırdım. Duymadı inşallah. Adam neler yapmış. Abi sen nesin? Abi ajan mısın? Allah Allah abi bu ne? Bizim patron ajan çıktı. Allah. Lazerler düşmüş. Stop. Dur. Kırmızı bir kapı var abi. Kırmızı kapıyı açmamak lazım. Bak çılgın bir yere çıkabilir orası. Dur diyor. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lazerler düşmüş. Açtım. Oh, adam orada. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Allah'ım ne çeviriyorsun sen ya? Odada değişik şeyler var. <gasps> Sağ tarafa bakın. Abi o ne? Allah yakalanacağım. Abi o ne? Abi bu ajan mı? Oraya doğru gidiyorum. Abi makineden sesler geliyor. Adam beni görürse var ya. Arkadaşlar bu ne? Portal makinesi bu. Adam portal camı yapmış. Portal makinesinden bir yere gidecek. Abi. Abi. Arkadaşlar yoruma yazın, bu adam ne çeviriyor? Ne çeviriyor olabilir sizce? Bu ajan mı? Bakın şuralara neler yapmış. Öyle oturuyor.
Kapı açılma sesi mi geldi? Orada kim var bakayım?
Allah! Abi, abi beni gördü mü?
Allah yürü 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 yürü. Abi çık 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 çık.
Kapıyı aç. Geliyor mu? Allah geliyor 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 geliyor. Orada kim var diyorum. Aa! Yürü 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 yürü. Aç aç aç.
Ay. Ay, sabah. Günaydın patron. Sen neredesin? Buradayım patron. Işıkları söndürüyorum. Sabah olmuş. Uyandım var bir uyumuşum he. Tamam, sen burada mıydın hep? Buradaydım patron. Sabah perdeleri açtım. Tamam hadi kahvaltı yapalım. Patron ben eve doğru gidiyorum. Tamam mı patron? Sana afiyet olsun. Ben buradan çıkıyorum. Oradan çıkılmıyor. Yukarıdan çıkacaksın. Yok ben buradan çıkarım patron, hiç sorun değil. Tamam hadi güle güle. Tamam patron. Ee, her şey için teşekkür ederim patron. Değişik bir adama benziyorsun. Çılgın bir adama benziyorsun. Ne diyorsun yani, ne demek istiyorsun? Ee, diyorum ki güle güle, her şey için sağ olun. Rica ederim, hadi bay bay. Arkadaşlar video burada bitiyor. İkinci bölümü istiyorsanız, merakla bekliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay.